Kültür mozaiği konumunda olan Battalgazi, 2019 yılında göreve gelen Osman Güder'le gelişiyor, güzelleşiyor, zenginleşiyor, yenilikçi projelerle, modern altyapılar ve kültürel etkinliklerle geleceğe adım atıyor. Göreve geldiği günden bugüne Battalgazi'ye güçlü bir kimlik kazandırmak için çalışan Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder, yeşili ve barajın güzelliğini ilçe halkıyla buluşturmak adına Hasırcılar bölgesinde 40 Göz Sahil Projesi'ni başlattı. 150 bin metrekarelik alanda dinlenme ve gezi alanları, tarihi 40 Göz Köprüsü minyatürü, piknik alanları, seyir alanları ve amfi, çocuk oyun alanları, su sporları, zipline, açık hava tiyatrosu, halkımızın keyifli vakit geçirebileceği dev bir proje hayata geçirildi. Maliyeti 100 milyon olan ilçenin prestiji konumundaki projeyle denizi olmayan Malatya sahile kavuşacak. Projeyle Yeşil'in ilçesi Asırlık Battalgazi. Doğanın ilçesi Battalgazi'deki en önemli projelerden biri de Derme Deresi. Selçuklu Mahallesi'nden başlayan ve eski Malatya'ya kadar devam eden 10 kilometrelik Derme Deresi'nin birinci etabında yaklaşık olarak 80 bin metrekarelik alan içerisinde 92 milyonluk dev yatırım proje hayata geçiyor. Battalgazi'mizin çehresini ve bölgenin kaderini değiştirecek. İçerisinde 12 kilometrelik yürüyüş yolu, bisiklet parkuru, çardaklar, ışık tüneli, çocuk oyun alanları, macera parkı, seyir terası, su değirmeni, kanal üstü yaya köprüsü, şelale, gölet, cami, kaykay pisti, tırmanma duvarı, amfiteyatro, sosyal tesisler, araç ve bisiklet köprüsünün de yer alması planlanan Derme Deresi Islah ve Park Projesi, ilçemize nefes aldırmasıyla birlikte prestij çalışmaları arasında yerini alıyor.
Battalgazi'mizi kentsel dönüşüm projeleriyle yeniliyor, güvenli yapıların olduğu bir ilçe haline getiriyoruz. Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder'in yoğun gayretleri sonucu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın olurlarıyla Şehit Fevzi Mahallesi'nde kentsel dönüşüm projesini başlattık. Kentsel dönüşüm kapsamında 679 konut, 18 dükkan, kafeterya ve parkların yer aldığı 110 dönümlük alan dönüştürüldü. Mahalle sakinlerimizi yeni, güvenli, modern yuvalarına kavuşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tarihi ve kültürel zenginliğiyle ön plana çıkan Eski Malatya, yapılan yatırımlarla daha da güzelleşiyor. Eski Malatya'nın tarihi ve kültürel dokusunu koruyarak yeni bir kimlik kazandıracak Eski Malatya Meydan Projesi tarihi dokuyla birleştirilerek modern bir yapıya kavuştu. İlçe halkının yıllardır hasretle beklediği projede 72 araçlık açık otopark, kitap, kafe, sosyal tesis, 44 dükkan ve meydan düzenlemesine yer verilen proje ile yaklaşık 96 milyonluk dev yatırım her geçen gün gelişen Battalgazi'mizin ihtişamına ihtişam katıyor. Battalgazi Belediyesi olarak tarihi ve kültürel mirası koruma, proje ve uygulamalarını özendirme yarışmasında Eski Malatya Meydan Kentsel Tasarım ve Çarşı Projesi ile Tarihi Kentler Birliği'nin süreklilik ödülüne layık görüldük. Projemiz vatandaşımızın hizmetine sunuldu. İlçemizde yeşili arttırıyor, doğayı canlandırıyoruz. Yeşilin doğanın buluştuğu, halkımızın beğeniyle ziyaret ettiği Çınar Park projesini 10 kat büyüterek kentimizin en büyük yeşil alanını ilçemize kazandırıyoruz. Orduzu Göleti'nden başlayıp mevcut Çınar Park'la birleştirilecek olan Orduzu Çarşıbaşı Park projesi çalışmaları devam ediyor. 160 bin metrekarelik alan içerisinde yürüyüş yolları, spor aletleri, bisiklet yolları, çardakların ve rekreasyon alanlarının olacağı yaklaşık 150 milyonluk projemizde çalışmalar kısa süre içerisinde tamamlanacak. Battalgazi ilçesi doğasının yanında sağlık turizmi açısından bölgemizde çok önemli bir yere sahip.
İspendere'de 20 milyon kanyon çalışmaları tamamlanarak bölgedeki şifalı su sağlık turizmine katkı sunmak adına hizmete açıldı. Şifalı içme sularının ısıtılarak termal hale getirilmesi ve maliyeti düşürmek için GES projelerine 10 milyon İspendere şifalı içme sularında vatandaşımızın ailesiyle birlikte güzel bir zaman geçirmesini sağlamak için rekreasyon ve yürüyüş alanlarını güncelleyerek bölge halkımızın istifadesine sunuldu. İspendere Otelimizin iç tefrişat çalışmaları da 10 milyon yatırımla tamamlandı. 40 milyonluk yatırımla İspendere'nin çehresini değiştirdik. Battal Gazi'nin gücü geçmişten aldığı ilhamla geleceğe yön vermesinde yatıyordu. İlk şehirleşmenin merkezi, ilk tohumun toprakla buluştuğu yer olan Battal Gazi'de tarihi milattan önce 5500 yıllara dayanan ve Anadolu'nun en eski şehir devletinin kurulduğu Arslantepe Höyüğü'nde yapılan çalışmalar sonuç verdi ve UNESCO Dünya Kültür Mirası kalıcı listesine eklendi. Dünya mirası olan Arslantepe Höyüğümüzü 2019 yılından bu yana yaptığımız çalışmalarla Dünya Kültür Mirası kalıcı listesine eklemenin haklı gururunu yaşıyoruz. Battalgazi Belediye'mizin öncülük ettiği Çalışan ve Üreten Gençler Programı çerçevesinde Battalgazi'de Tekstil Kent Projesi hayata geçiyor. Hatunsuyu Mahallesi'nde yapımına başlanılan ve ilçeye katma değer sağlayacak fabrikayla ilk çarklar 2023 yılında dönmeye başlayacak. İlçemizin her köşesine dokunuyoruz. Ayrım yapmadan her bölgede yatırımlar hayata geçiriyoruz. Tamamı Battalgazi Belediye'miz tarafından yapılacak olan 400 adet sosyal konut projesini başlattık. Doğu Anadolu bölgesinin en büyük bilim merkezinin temellerini en kısa sürede atarak toplam maliyeti 86 milyon olan projemizi gençlerimizin istifadesine sunmayı amaçlıyoruz. Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder'in girişimleri, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla resmi gazetede yayımlanan karar sonucu Battalgazi Fırıncı ve Eski Malatya Sanayi Alanı ilan edilmiştir. Malatya'mıza ve Battalgazi'mize hayırlı olsun.
9000 metrekarelik alan üzerine yapılan, gül kokusunun tüm ilçeyi sardığı gül bahçesi ve kafe hizmete devam ediyor. İlçenin her mahallesine bir park kazandırarak ve parkları yenileyerek yavrularımızı da unutmuyoruz. Aynı zamanda Fırat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi yerleşkesi üzerindeki 30 dekarlık alan ekonomiye kazandırdık. Oluşturduğumuz Doğu Anadolu'nun en büyük özel sera ve fidanlık uygulama alanında taflan, likstrün, lavanta, biberiye, lale ve hanımeli gibi birçok bitkilerini yetiştirerek ilçemizi adeta bir çiçek bahçesine dönüştürüyoruz. 90 bin metrekare alan üzerine kurduğumuz rulo çim üretim tesisimizle ilçemizi daha yeşil ve güzel yarınlara hazırlıyoruz. Bugüne kadar gönül belediyeciliğimizi etkin bir şekilde uyguladık. Hayır Çarşısı aracılığıyla 300 binin üzerinde ailemize yardımlar ulaştırdık. Deprem sürecinde başlattığımız yardım kampanyalarıyla yine yüz binlerce insanımıza yardımlar ulaştırdık. İnsanımızı zorda, darda bırakmadık ve yaraların sarılması için yardımlarımızı devam ettireceğiz. Türkiye'de ilçe bazında ilk olma özelliği taşıyan hava kalitesinin iyileştirilmesi projesi kapsamında ihtiyaç sahibi 600 vatandaşımıza belediyemiz tarafından doğal gaz dönüşümü ve mutfak yenileme çalışmaları yapılarak toplamda 20 milyonluk bir yatırımla hava kirliliğinin önüne geçilmiştir. 20 bin metrekare kapalı alana sahip, içinde erkeklere ve bayanlara özel iki yarı olimpik yüzme havuzu, çocuk havuzu, hamamı, saunası, fitness salonu bulunan ve 2000 üyeye aynı anda hizmet verebilecek Battalgazi Sosyal Yaşam Merkezimizde vatandaşlarımıza kaliteli ve hijyen bir ortamda spor yapma olanağı sunuyoruz. Yıkılan Battalgazi Öğrenci Yurdu'nun yerine yapılacak olan Battalgazi Spor Kompleksi'nin inşası devam ederken, bu yıl içinde ilk misafirlerini ağırlayacak. 100 milyonu aşan proje, yarı olimpik yüzme havuzu, çok amaçlı spor salonu yer alıyor.
Engelleri hep birlikte aşıyoruz. Bölgede ilk olma özelliğini taşıyan Engelsiz Yaşam Merkezimizde 250 vatandaşımıza hizmet vererek gönüllere dokunmaya devam ediyoruz. Özel gereksinimli evlatlarımızı evlerinden alarak birebir eğitim ve tedavilerle topluma entegre etmek için çalıştığımız merkezimizle halkımıza hizmetin gururunu yaşıyoruz. Bu yoğun tempoda gençlerimizle buluşuyor ve onların taleplerini de dinliyoruz. Yapılacak yatırımlarda gençlerimizin hizmet alabileceği alanlar oluşturuyor, kendilerini geliştirme fırsatı sunuyoruz. Spor salonları, spor kompleksleri, sahalar, tenis kortları, gençlik merkezleri, yüzme havuzları gibi birçok yatırımla maliyeti 300 milyonu aşan projeler hizmete sunuldu. Bu devasa projelerinin yanında gençlerimizi sınav maratonunda da yalnız bırakmadık. Önemli sınavlarda tekrar dersleri ve eğitim setleriyle her zaman gençlerimizin yanında olduk. 20 bin öğrencimize sınavlar için kaynak desteği sağlarken evlatlarımıza 30 bin kıyafet yardımı yaptık. Yol medeniyettir, asfaltsız yolumuz kalmayacak dedik. Ve Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder göreve geldikten sonra 1470 kilometre yeni imar yolu açarak 6790 kilometre sıcak asfalt serimi, 9840 kilometre sathi kaplama, 7650 kilometre temel alt temel çalışması ve diğer yol çalışmalarımızla toplam 800 milyonluk ulaşım yatırımı Battal Gazili hemşerilerimizle buluşturduk. İmar çalışmalarını da unutmuyoruz. 2019'dan bugüne toplamda 25 bin dönümlük alanda imar çalışmalarımızı tamamlayarak bu alandaki sorunları da çözüme kavuşturmuş olduk. Hizmet belediyeciliği kapsamında çalışmalar yapıyor, her alanda insanımızla buluşuyoruz. Sosyal tesislerimizle hizmet sektöründe yeni bir çığır açtık. Yeşilçam Sosyal Tesisleri, Çınar Park Sosyal Tesisleri, Trafik Park, İspendere Sosyal Tesisi, Hastane kafeyle farklı konseptte Malatya ve Türk mutfağının en güzel örneklerini vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Kervansaray, Poyraz Konağı, Ulu Cami gibi ilçemizin en önemli turist çeken tarihi noktalarında da yaptığımız çalışmalarla turist sayısını arttırdık. İl içinden, il dışından ve ülke dışından çok sayıda misafirlerin ağırlandığı tarihi noktalarda 6 Şubat'ta yaşanılan asrın felaketi sonrasında tadilat çalışmalarının çok hızlı bir şekilde başlamasına öncülük ettik. Tertemiz bir sabaha uyansın diye Battal Gazi'miz sabah erkenden yola koyuluruz. Gündüz nüfusu 500 bine aşan Battal Gazi'mizde sahadaki 427 temizlik personeliyle 2019 yılından bu yana toplam 419 bin ton çöp toplama ve 2 milyon ton hafriyat işlemi gerçekleştirerek 2019 yılından bu yana yaptığımız bu işlemlerle Malatya'nın en temiz ilçesi olmayı başardık. Battalgazi Belediye'miz tarafından Sağlık Bakanlığı'na tahsis edilen alanda eski Malatya Semt Polikliniği hizmete başlamak için gün sayıyor. Poliklinik hizmetlerinin yanı sıra acil sağlık hizmetleriyle bölge insanı için önemli bir talebi daha karşılamış olduk. 24 Ocak 2020 Elazığ merkezli depremin ardından Orduzu Gelinciktepe ve Eski Malatya Meydanbaşı Mahallesi'ndeki Yatılı Bölge Okulu çevresinde deprem konutları inşa edilerek vatandaşlarımıza anahtar teslimini gerçekleştirdik. Daha önce nasıl yaptıysak hep birlikte Malatya'mızı yeniden ayağa kaldıracağız. 6 Şubat depremlerinin ardından toplam 4 noktada 3480 konut, 9 ticarethane ve 1 adet caminin temellerini Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle attık.
Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder. Ya Allah! Bismillah.
Toplamda 45 milyonluk yatırımla Bulgurlu mahallemizde ve İspendere'de kurmuş olduğumuz güneş enerji santrali sayesinde kendi ihtiyacımızı karşılayabilecek duruma geldik. Sadece 1 megawattla yıllık 850 bin ton karbondioksit gazı salınımına, 5500 ağacın kesilmesine engel oluyoruz.
2020 yılında Belediye Başkanımız Osman Güder'in talimatlarıyla hizmete alınan soğuk asfalt üretim ve serim tesisinden çıkan asfaltla Battalgazi'mizin yollarını yeniliyoruz. Belediyemizin öz kaynağıyla üretilen asfalt hem maliyeti düşürüyor hem de hizmetin hızla vatandaşa ulaşmasını sağlıyor. Saatte 15 ton emülsiyon üretimi yapabilen ve 250 ton stok kapasitesi bulunan Battalgazi Belediyesi Soğuk Asfalt ve Serim Tesisinde günlük 5 kilometre sathi asfalt kaplama yapılabiliyor. Eski Malatya'da bulunan tarihi Şifa Hamamı belediyemiz tarafından restore edilerek vatandaşlarımızın hizmetine açıldı. 6 Şubat asrın felaketlerinin ardından vatandaşlarımız için 13 noktada toplam 8766 adet geçici konaklama merkezinin alt ve üst yapı çalışmalarını gerçekleştirerek bölgemize kurulmasını sağladık. Battalgazi bölgesinde farklı noktalarda toplam 1200'e yakın geçici iş merkezini inşa ederek esnaflarımızı da unutmadık. İstihdama katkı sağlaması adına ilçemizde Battalgazi'nin Kalbi Kadın Kooperatifimizi kurarak üreten kadınlarımızın yanında oluyoruz. Hem uygulamalı eğitim ve üretim merkezimiz hem de kafe marketimizle kadınlarımıza üretim yapma ve gelir elde etme imkanı sunuyoruz. Battal Gazi'mize ait olan Malatya Orman Ürünleri ve Mobilya Tesisleri Anonim Şirketimiz 9000 metrekare kapalı alanda faaliyetini sürdürüyor. Belediyemizin üretim üssü olan Mormaş 47 il ve 8 ülkede yaptığı çalışmalarla bölgenin en büyük ve en saygın işletmelerinden biri olarak Türkiye'nin ihracatına da katkı sunarken Battalgazi markasını dünyaya tanıtıyor. Başkan Osman Güder'in göreve gelmesinin ardından araç kiralama işinden tasarruf etmek adına 70 adet çöp kamyonu ve 35 adet binek araç satın alarak filomuzu genişlettik. Aldığımız bu araçlarla birlikte toplamda 180 milyonun üzerinde tasarruf sağlamış olduk.
Sahiplendiği mirası geleceğe taşıyan asırlık Battalgazi. Nereye bakarsan geçmişten bir anı canlanır gözünde. O yüzdendir ki Battalgazi bir başka. Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder.